Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES oynuyoruz. Rakip takım Portekiz. Tabii ki Ronaldo var. Büyük ihtimalle içimizden geçecekler. Bilmiyorum, emin olmayalım, öyle hemen umutsuzluğa kapılmayalım. İnşallah kazanırız diyelim. Amin.
Hello everybody and welcome to today's match.
Yani Barcelona güçlü bir takım.
Barcelona against Portugal.
İki, ikiden ne o kadar da zor değilmiş lan, direkt gol atıyoruz. Kazmalık olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın bazı yerlerde. Kazmalık tutabilir her bizim herifler. Messi koştu, vurdu, gol oldu. Ankara Messi. Ses çok fazla gelebilir bu arada arkadaşlar. O yüzden sesi kısmanızı öneririm. Şöyle lan hareket etmedi. Ya bu ne? Sol tarafa gideceğim. Kazma ya bizimkiler. Neymar Junior'la buradan bir gol gelir mi? Neymar Junior son anda kaleci. Buradan şut kaleci. Bunu da tutsun bir zahmet yani. Hareket etmiyor bazı yerlerde. Hop iki. İkiden Messi. Messi. Ne oldu lan, pas vermedin mi? Messi bu olur. Messi o küçük boyuyla kafa vurabilir mi ya? Olsun, güzel güzel. Bravo. Arkadaşlar bayağıdır video atamıyordum bu arada, kusura bakmayın. Vaktim olmadı. Şimdi şuradan Messi ile vurdu. Şuradan lan pasa mı basıyorum ben? Küçük geri. Ya abi. Şut çekeceğim, gidiyor pas veriyor ya. Belki bir gol atarız yani. Şansla da orada. Ay şunlar oynayışına bak, karambol oynuyorsunuz bu ne? Ne şükür. Sonunda bir gol attık daha. Ay iki gol pardon. Güzel vurduk. Çok da dediğim gibi arkadan yani taraftar sesleri fazla gelebilir. O yüzden çok sesli izlemeyin.
The goal scorer for Barcelona after twenty-five minutes is number eight.
Çok fazla ses geliyor. Yani bana da. Burada vurdu. <laughs> Ben pardon pardon suçum. Daldım. Fazla bastım şut tuşuna. Daldım öyle. Mes Neymar Junior orada şey mi vurulur ya Allah aşkına. Sol ayak hoca sağ ayak vurulur mu orada? Ben solak biri olduğum için. Bak ya. Ya Moldovanu koş azıcık. Dedeler gibi koşma. Benim dedem bile daha hızlı koşar Allah aşkına ya. Bu ne? Akıl adamda sıfır sıfır. Ya hakem de bir şey bilmiyor. Ne faul verecek? Git yalancı. Ronaldo topu kap. Bu faul bak, bunu kabul ediyorum. Bu faul. Bayağı sert dalmışız. Evet, şimdi buradan vuracak Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ronaldo buradan gol veriyor. Ne yaptın be Ronaldo? Uy. Adamlık, adam Lukaku'ya döndü. Şuradan güzel bir pas. Şöyle bir aramızın bu da yokmuş. Tamam, buradan hop buradan verdik. Çektim topu. Vurdum, gol. Çok güzel goldü. Çok güzel goldü. Arkadaşlar böyle videoların devamını görmek istiyorsanız, yani izlemek istiyorsanız videolara like atıp yorum yapın. Yoksa yani videolar gelmeyecek.
The goal scorer for Barcelona after forty-four minutes is
Gelir de yani o da size bağlı, istiyorsanız eğer isterseniz yani.
number eleven, Lionel Messi.
Yani
Lionel Messi.
Lionel Messi.
Lionel Messi.
Benim şu ayarları yapmam gerek.
There will be three minutes added time.
Vur. Vur, çok açtım ayağımı. Hayır açmadım. Açtım açtım. Çok güzel geçti de şut. Sonuç kötü oldu.
Evet, buradan bir korner kullanacağız. Şöyle bir deneme. Hop, adama kafa adama gelmedi. Neymar'ın oradan golleri var diyecektim. Yok, olmadı. Neymar yüzümüzü kara çıkardın Neymar. Beklemezdik senden böyle şeyler. Hop, bu kafa golü gelir mi? Gelmedi ya. Adam elliye kadar uzattı. Pardon arkadaşlar. Pas yüzünü. üç sıfır yani genel bir da. Neyse ben
Please be made aware that smoking is only permitted in designated areas within these grounds.
Ne diyorum be hakem? Ay spiker. Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi vuruyor, Messi gol. Gol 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 gol. Mükemmel gol. Hem de mükemmel gol. Messi çakar. Portekiz bakın. <laughs> Ronaldo, Ronaldo ile laf dedirtmem yani.
The goal scorer for Barcelona after forty-seven minutes is
Messi güzel, onu kabul ediyorum. Ronaldo zaten ayrı bir güzel.
number eleven, Lionel Messi.
Messi de öyle. Ama Portekiz'de Ronaldo dışında kimse, yani Ronaldo harici, ay yok lan bir nasıl?
Lionel Messi. Lionel Messi.
Ronaldo harici herkese laf söylerim. Ronaldo'ya laf söyletmem bak. O derece. Messi çakar, Portekiz bakar. Hadi bakayım. Neymar vurdu, gol oldu. Çok kolay bir goldü. Ya bu takımı siz her türlü yenersiniz. O derece. Bu kötü bir takım. Yani şey başlangıç seviyesi olarak. Siz bunu bayağı kolay yenersiniz. Demiştim arkadaşlar, saçmalıklar yapabilirim.
The goal scorer for Barcelona after fifty minutes is
Benim kusuruma bakmayın yani. Bilerek yapmıyorum. Elim çarpıyor.
number nine, Neymar. Neymar.
Hop Verman. Verman'dan Neymar.
Neymar.
Neymar o aradan sıyrıldı sonunda. Verman. Of, vuracaktım adam son anda engelledi.
Hop. Lan ben alamadım ben Ruben Neves. Ruben Neves. O, aldım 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 ben de ben de. Sakin. Messi koş. Hop çektim top. Topu çektim.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Vurdum. Kazmanın abidesi. Bir şov yapayım dedim de yapamadım. Burada güzel çalım yaptı. Messi ne oldu? Öyle o kadar övdük seni de sonucu kötü oldu. Yani hemen öyle havalara girmeyeceksin. Çalıma gelince o ne güzel. Şuta gelince niye böyle Messi? Neymar. Neymar'dan Messi'ye. Messi'den Verman. Verman. Tam bir ayaksız. Üzülme üzülme. Tamam koçum. Olur olur bir dahakine bir dahakine. Üstüne vurursan onu yemez herhalde. Ben bile yemem. O sırada yiyemem. Kötü bir ortaydı bence. Ben de ben de değil ben de değil ben de de. Defans niye buraya kadar geldiniz? Defansta niye kimse yok? Buradan gol olur mu? Abartmayın biraz. Oradan sol ayak vurulur abi. E sağlarsan bana ne abi? Sol ayağını geliştir sol ayağını. Ben ne yapabilirim? Dilime dolan bir şey ya. Bir şey yok hocam. Joao Felix mi bu artık? Kimse öyle şey yapma lan. Top ayağında niye bize suç atıyor?
Substitution in progress.
Al. Para için yaptıkları şeye bak ya. İyi oynayacağım diye, para kazanacağım diye neler yani böyle rol yaparak para iyi, iyi oynuyorum diyemezsin kendine. Yani karşım beleşçiliğe konmayalım. Yani ben niye yapıyorum ama sıkıntı yok. Biz belki çakalız belki yapmak istiyoruz. Usta futbolcusun sen ne yap? Derken gol oldu. Aha yedi altı sıfır. Mükemmel gidiyoruz. Ama siz de yenersiniz abi. yetmiş yedinci dakika yine niye yetmiş sekiz ya niye? Şuradan bir gol gelir mi ya? Ay, yakın mı geçti? Yoksa ben mi körüm?
O kadar yakın değil ama iyi. Güzel. Bir dahakine bir dahakine moral bozmak yok. Çalışırsan daha iyi olabilirsin. Adamlardan top alınmıyor şimdi. Zor zor. Buradan yandan koşturuyorum. Yandan koşturdum. Ortamı açtım. Cücük Messi vuramadı. Messi süt iç. Ben içmedim, boyum kısaldı bak sen benim yaptığımı yapma. Vurdum adamın top işinde patladı.
Six.
Seken top Neymar Junior. Neymar Junior. Gol atıyor. Portekiz bakıyor. Mükemmel gol. Mükemmel. doksan artı birdeyiz. doksan artı bir hala evet. Hop geldim babana ye. Hop Neymar. Neymar. Neymar kaptırdı. Neymar koşuyor. Neymar. Neymar. Neymar attı ortayı. Neymar o nasıl orta Neymar ya. Hocam bitirebilirsin. Ve helal. Güzel maçtı. yedi sıfır. yedi sıfır güzel. Mükemmel yani. Mükemmel. Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Videoma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.